Ramazan pidesi yapacağız. Ekşi mayalı Ramazan pidesi dünyanın gerçekten en lezzetli şeylerinden bir tanesi. Şimdi başlayalım. İhtiyacımız olan şeyler 350 gram buğday unu, 50 gram tam buğday unu. Aslında Ramazan pidesine pek tam buğday unu konmaz ama bir parça ben koyuyorum. Bence daha lezzetli oluyor. Toplamda 400 gram una ihtiyacınız var. Siz isterseniz full beyaz un, yani buğday unu kullanabilirsiniz. Ekmeklik un olabilir. Levana ihtiyacınız var. Aktif mayaya ihtiyacınız var yani. Mayanızı gençleştirin. Ben bunu dün geceden besledim. Şu an hazır. Ve 300 gram suya ihtiyacınız var. Suyumuz böyle hafiften soğuk bir su olsun. Buzdolabından çıkarttığınız suyu böyle yarı yarıya sıcak suyla, oda sıcaklığında suyla karıştırın. O böyle aşağı yukarı istediğimiz kıvamda. Böyle biraz serin su olması yeterli aslında. 300 gram suyumuzu kasemize, kabımıza koyduk. Şimdi 350 gram buğday unu, 50 gram da tam buğday unum var. Kabıma eliyorum. Normalde suyun üstüne koyuyorum aslında levanı ama bu sefer unuttum. Ama dert olmayacak. Unuttuğum zaman da problem olmuyor. Suda dağıtırsanız daha iyi olur. Şöyle 100 grama yakın bir levana ihtiyacımız var. Ve karıştırıyoruz. Bunu böyle güzelce karıştırıyorum. Evet, böyle karıştırdıktan sonra bir 20 dakika, yarım saat arası hamurumuz dinlenecek. Böyle daha güzel yoğrulacak birazdan. Yarım saat bekledik. Otolizimiz tamamlandı. Şimdi hamurumuzu tezgahımıza alacağız. Tezgahımıza almadan önce şöyle bir tatlı kaşığı, yaklaşık 7 gram 8 gram kadar bir tuza ihtiyacımız var. Elinizi biraz ıslatın. Hamur elinize yapışmasın. Sonra önce kabımda şöyle topluyorum. Hamurumu tezgahıma alıyorum. Bu böyle biraz sulu bir hamur. O yüzden çalışması böyle elinize yapışacak, biraz zor olabilir ama dert etmeyin. Zamanla toparlayacaktır kendini.
Ne kadar hızlı yaparsanız o kadar az yapışır. Böyle tutuyorsunuz. Alttan elinizi sokup katlıyorsunuz. Şimdi bunu kabımıza alacağız. Biraz kabımızda açma germe session'ı yaşayacak. Çok fazla yağ koymayın. Şöyle bir parça elinize sıvı yağ alın. Zeytinyağı olur. Ayçiçek olur. Şöyle yırtmadan fazla kabımıza hamurumuzu aldık. Elimizi ıslatıyoruz. Şöyle içinde bir tur döndürün. Şöyle gösterelim. Boing boing bir kıvamı olacak. Böyle sıvı olacak ki içi boş boş olsun, fosur fosur olsun. O yüzden şöyle sallanmalı hamurunuz. Elinize yapışsın, dert değil. Yapışması problem değil ama katı olursa eğer o zaman hamurumuz, pidemiz tıknaz olacak. O yüzden kıvamımız böyle fit fit fit. Evet. Şimdi hamurumuzu yoğurduk. Böyle kasesine aldık. Ben böyle bir kere de döndürdüm. Hadi bunu ilk katlamadan sayalım. Yarım saat bekleyecek. Sonra ikinci katlamasını yapacağız. Evet, yarım saat daha geçti. Şimdi ikinci katlamamızı yapalım. Evet, yarım saat daha bekledik. Şimdi hamurumuzu ben böyle kapaklı ve temiz bir kaba alacağım. Sonra da buzdolabına kaldıracağız. Bir gece orada soğuk fermante olacak. Siz böyle bunun üstünü de kapatıp ondan sonra onu dolaba alabilirsiniz. Ama ben böyle temiz bir yere alacağım. Şöyle hamurumu göstereyim. Böyle kıvamı. Şimdi bunu böyle gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel. Öyle yapışkanlığı gitti. Kabımızı Güzelce yağlıyoruz. Şöyle güzelim hamurumuzu alttan hop basaraktan böyle baş aşağı kabımıza aldık.
Tepetaklak.
Hamurumuz böyle bonking bonking bir kıvamı var. Evet, hamurumuzu böyle kapaklı temiz bir kaseye aldık ve kapağını kapatıyoruz. Kapağını kapattık. Bir gece buzdolabımızda +4 kısmında, derin dondurucu kısmında değil, böyle bizi bekleyecek. Buzdolabında bir gece duracak. Ertesi gün işleme devam edeceğiz. Evet, hamurumuz buzdolabında bir gece güzelce mayalandı. Ben yarım saat önce buzdolabından dışarı çıkarttım oda sıcaklığında hamuru. Böyle bir hafiften ılıdı. Şimdi de bunu tezgaha alacağız. Tezgahımızı şöyle birazcık unlayalım. Galeta unu kullanacağım ben. Mısır unu da kullanabilirsiniz. Bu Ramazan pidelerinin altı böyle hafif kıtır kıtır olur ya, onun sebebi galeta unu. Şöyle hamurumuzu tezgahımıza alacağız. Çok fazla yırtmamaya, zedelememeye çalışın hamurunuzu. Tepsi kullanıyorum. Üstüne yağlı kağıt koydum. Bu yağlı kağıdın üstünü şöyle güzelce unlayın. Altı böyle o kıtır kıtır olsun. Bu iş için mısır unu, galeta unu, normal un, en iyisini sıraladım. Galeta unu, mısır unu, sonra hiçbir şey yoksa normal unu da kullanabilirsiniz. Şöyle sağdan ortaya, sonra soldan ortaya, ondan sonra şöyle tutun üstüne, bir daha, sonra bir daha, yuvarlak üstüne doğru yuvarladık. Şöyle şuraya alın. Birazcık tezgahınızın fazla ununu kenara atın. Şöyle şuraya aldık bunu. Şöyle çok hafif bunu böyle sıkıştırıyoruz. Şöyle eliniz eğer burası yapışırsa şurasını şöyle hafiften unlayın ki yapışmasın.
Sonra tepsimizi aldık. Böyle buradan tutuyorsunuz. Baş aşağı tepsinizin ortasına bırakıyorsunuz. Şöyle şu şekilde. İkiye bölüp de pişirebilirsiniz. Gramajı biraz daha büyük, böyle kallavi bir pide olacak. İki kere de pişirmeyelim diye böyle daha kolay oluyor. Gerekirse tepsimiz zaten büyük. İstediğimiz incelikte açabiliriz. Böyle büyükçene bir Ramazan pidemiz olacak. Evet, hamurunuzun azıcık da üstünü unlayın böyle. Sonra şöyle bir mutfak beziyle üstünü kapatıyoruz. Evet, hamurumuz oda ısısında yaklaşık olarak 1,5-2 saat güzelce dinlenecek, mayalanacak. Ondan sonra biz buna böyle son şeklini vereceğiz, şeklini yapacağız. Evet, hamurumuz güzelce tepsisinde 2 saattir mayalanıyor. Şöyle bakalım. Şimdi şöyle bir karışımımız var. Bir yumurta, bir kaşık çorba kaşığı yoğurt, bir tatlı kaşığı da üzüm pekmezi. Bunlardan herhangi biri yoksa elinizde sadece yumurtayı çırpıp sürebilirsiniz. Yumurta istemiyorsanız yoğurdu çırpıp biraz sulandırıp onu sürebilirsiniz üstüne. Sonra şöyle elinizle bunun üstüne güzelce sürün. Parmaklarınızı şöyle yumurtalı karışıma batırın. Sonra şöyle şuradan bir daha yapacağım. Şöyle 1, şöyle 2, şöyle 3, şöyle 4, şöyle 5, şöyle 6. Sonra bunu böyle çevirin. Bir de buradan 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. İsterseniz şöyle kenarlarına da ekstradan parmağınızla şekil verebilirsiniz. Şöyle şekillerin üstünden tekrar geçin. Çörek otu koyacağım bunun üstüne. Susam da koyabilirsiniz. Benim elimde susam yok. Çörek otum var sadece. Bunun üstüne böyle güzelce çörek otu serpin. Çok lezzet veriyor.
Şöyle bolca çörek otumuzu serptik. Evet, hamurumuzu yaptık. Üstüne böyle serptik çörek otlarımızı, hazır duruyor. Böyle tepsinizin üstünü streç filmle kapatın ve 1 saat bu son böyle burada mayalansın, biraz daha böyle fosfos olsun. Ondan sonra fırına atın. Bu 1 saate 20 dakika yarım saat kala fırınınızı açın. Fırınınız iyice ısınsın. Ondan sonra bunu atın. Böyle ağzı kapalı streç filmle 1 saat daha dinlenecek. Ondan sonra fırına atacağız. Ama unutmayın, fırınınız sıcak olacak. 220 derecede minimum yarım saat ısıtın fırınınızı. Dinlenen pidemiz, tezgahında tepsisinde dinlenen pidemiz.
Bu ne kabarcık yap.
Ponçik ponçik kabarıklar yapmış. Şimdi Ramazan geldi. Evet. Şimdi fırınımız sıcak. Tepsimiz, pidemiz hazır. Fırınımıza atıyoruz. Tepsimizi. Böyle bir fış fışımız var. Şöyle buhar çıkar. Yakmayın kendinizi. Burada hızlı davranın. Şöyle altlara doğru koyun. Sonra evet, fırınımızı 15 dakika 220 derece alt üst fansız kurduk. Tepsiyi de böyle en alta değil, en altın bir üstüne koyduk. 15 dakika ile 20 dakika arasında bunun üstü böyle bir güzel tatlı bir kahverengi olmaya başlayacak. Golden brown. Böyle bu kahverengi olmaya başladığı zaman üstünü kapatacağız. Tık tık. Üstten pişmeyecek ki o üstü değil de alttan alttan biraz daha böyle altı daha da iyi pişsin. Altı daha da çıtır çıtır olsun diye altını açacaksınız sadece. Çok güzel bir şekilde üstü böyle kahverengi kahverengi olunca da fırından alacağız. Böyle battal boy, şişko bir pidemiz var. Altı kıtır üstü çıtır. Evet, şimdi ünlü gurmemiz Dilşat Hanım'ı her zamanki gibi tat testine çağırıyoruz. Buyurun efendim.
Tak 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 tak.
Şöyle
Oo, çok güzel.
güzelce.
Yediğim en güzel pide galiba.
O böyle bir şey var ama ne olduğunu anlayamıyorsun <laughs> yerken. Evet, toplamam gerekirse biz bu pideyi yeriz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.